Selamünaleyküm. Bu haftaki dersimizde Kevser Suresinin tefsirini işleyeceğiz inşallah. Mekke'de nazil olan bu sure, Kur'an vahyinin başlangıç döneminde indirilen surelerindendir. Kur'an'ın en kısa suresi olup üç ayettir. Yüce Allah'ın Resulüne lütfettiği feyiz ve bereketi beyan eder. Meali de şu şekildedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Muhammed! Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Öyleyse Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Şüphesiz ki asıl soyu kesik olan sana buğz edendir ya da doğrusu seni kötüleyendir ebter. Bu konudaki rivayetler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dininden dolayı buğz eden bazı düşmanları tarafından ebter yani soyu kurumuş denilmesi sebebiyle bu surenin nazil olduğu hususunda ittifak halindedir. Ancak söyleyen kimdir, nasıl söylemiştir, bunun hakkında rivayetler çeşitlidir. Çoklarına göre As bin Vail, benim Muhammed'e buğzum var, İnsanların buğz ettiği de ebterdir demiştir. Bazıları da Ukbe bin Ebi Muayt peygamberimiz hakkında onun oğlu yok, o ebterdir dedi demişlerdir. İbn Abbas radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah'ın en büyük evladı Kasım, sonra Zeynep, sonra Abdullah, sonra Ümmü Gülsüm, sonra Fatıma, sonra Rukiye'ydi. Kasım aleyhisselam Mekke'de vefat etti ki evladından ilk ölen idi. Sonra da Abdullah aleyhisselam vefat etti. Bunun üzerine As bin Vail, onun nesli kesildi, o ebterdir dedi. Yüce Allah da muhakkak ki sonu kesik olan sana buğz edendir ayetini indirdi. Bazıları da demiştir ki Resulullah'ın oğlu İbrahim vefat ettiğinde onun düşmanları birbirlerine Muhammed bu gece ebter oldu dediler. Yüce Allah da Kevser suresini inzal buyurdu. İşte nüzul sebebi rivayetleri içinde yalnız İbrahim'in vefatı üzerine söylenmesi rivayeti, surenin Medine olmasına da delalet eden tek rivayettir. Diğerlerinin hepsi de Mekke olduğunu gösterir ki meşhur olan da budur. Bu rivayetlerden de anlaşılan da kafirler ebter demekle nesli kesik manasını kastetmişlerdir. Bununla da asıl görevinin yani peygamberlik davasının arkası gelmeyip hakim soyu kesik kalacağı manasını murat ederek düşmanlıklarını ortaya koymuşlardır. Onların bu sözleri Allah Resulü'nü üzmüş olacak ki ona nübüvvet ile çok hayır verildiği, adının unutulmayacağı, asıl sonu, soyu kesik olanların ona düşmanlık edenler olduğu bildirilmekte ve Allah'ın kendisine lütfettiği nimetlerin en yücesi olan peygamberlik nimetine şükür olarak yalnız Rabbi için namaz kılıp kurban kesmesi emredilmektedir. Bu güzel sure kısalığıyla beraber nice nükteleri ve işaretleri içine alarak önceki surelerin bir tamamlayıcısı ve sonraki surenin de bir aslı, kökü, temeli gibidir. Özellikle bir önceki Maun suresiyle mana yönünden çok önemli bir ilişkisi vardır. Maun suresinde zikredilen kötü huylara karşılık bu kısa surede iyi huylar zikredilmiştir. Mesela Maun suresindeki dinsizin ve münafığın bir özelliği olan dini ve ahireti yalanlamasına karşılık Kevser suresinde ahirete iman vardır. Yine Maun suresindeki dinsizin ve münafığın insafsızlığına ve cimriliğine karşılık Kevser suresinde Kevser'in bir manası olan ihsan, başkalarına yapılan karşılıksız iyilik ve çok hayır vardır. Maun suresindeki dinsizin ve münafığın namazda yanılmalarına ve gösteriş için namaz kılmalarına karşılık Kevser suresinde namaza devam ve gösterişe karşılık Rabbin için emriyle ihlas, yani sadece Allah'ın rızasını kazanmak için ibadet etme vardır. Maun suresindeki dinsizin ve münafığın maünü, yani kapkacak gibi küçük ve basit şeyleri bile vermemesine karşılık Kevser suresinde kurban ve fedakarlıkla sadaka vermek ve açları doyurmak vardır. Birinci ayet-i kerimede biz sana Kevser'i verdik. Hitap Resulullah'adır. Biz verdik buyurulması tazim ifade eder. Verenin büyüklüğünü gösterdiği gibi aynı zamanda verilen Kevser'in de büyüklüğünü gösterir. Yüce Allah ahirette yani cennette sana Kevser vereceğiz demeyip sanki Kur'an'ın indiği günlerde vermiş gibi sana verdik diyerek muhakkak vereceğini ifade eden geçmiş zaman kipi kullanmıştır.
Çünkü bu vaat mutlaka yerine gelecektir. Bu sebeple daha vurgulu olsun diye bunu geçmiş zaman kipiyle ifade etmiştir. Sanki bu olay gerçekleşmiş ve olmuştur. Kevser, lügatta çokluk demek olan kesretten çokluğu ifrat derecede olan, yani çok, pek çok, gayet çok şey demektir. Veya cennette özel bir nehir adıdır ki cennetin bütün ırmakları ondan kollara ayrılır. Bazılarına göre ise hayrı kesir, yani çok, pek çok hayır demektir ki risalet, Kur'an, şefaat makamı, ilim gibi hususları da kapsar. Ancak bunun aslı itibariyle ne olduğuna, din dilinde daha hususi bir manası olup olmadığına gelince bu hususta tefsircilerin çeşitli açıklamalarına rastlanır ki yaklaşık yirmi altı görüş sayılmıştır. Bunların içinden en çok bilinenlerden birkaçını olsun söylememiz gerekir. Birincisi, birçok tefsirlerde meşhur ve yaygın olan mana Kevser. Cennette bir nehrin ve havuzun özel ismidir. Bu mana Allah Resulü'nden sahih olarak rivayet edilmiştir. Ki Buhari'nin tefsirinde, Müslim gibi, Tirmizi gibi e, müfessirlerin e, kitaplarında geçer bu. Kevser, Rabbimin cennette bana verdiği bir nehirdir. Bazı rivayetlerde bir havuzdur ki çok hayır, hayrı kesir ondadır. Ümmetim kıyamet günü ondan içecekler, kapları yıldızlar sayısı sayısıncadır. İçlerinden bazı insanlar havuzun yanından çekilir atılır. Ey Rabbim, onlar benim ümmetimdendir derim. Bilmez misin senin ardından onlar neler yaptı buyrulur. Mealinde olan hadiste çok hayır kavramı da açıklığa kavuşturularak cennette bir nehir veya havuz olduğu açıklanmıştır. Bu nehrin nasıl bir nehir olduğu hakkında kenarları boş inci kubbeleri, içinden esfer miski çıkar. Sütten daha beyaz, baldan daha tatlı, genişliği ve uzunluğu doğu ve batı arası kadar, derinliği yetmiş bin yıllık, ondan içen bir daha susamaz. Ondan abdest alan ebediyen perişan olmaz. Ben ahdimi bozan, benim ehli beytimi öldüren ondan içemez gibi birçok hadisler rivayet edilmiştir. Yine Buhari'de, Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de bulmak mümkün bunları.
Sevgili Peygamberimizin havuzuna dair olan hadisler tevatüre yakın derecede meşhur olduğu için ehl-i sünnete göre ona iman vacip olduğu akaid kitaplarında zikredilmiştir. Şüphesiz ki bu surede açıkça Resulullah'a Kevser'in, Kevser'in verilmiş olduğuna, imanın ittifakla vacip olduğu hakkında söz yoksa da onun bir nehir veya havuz olmasına inanmak sahih olmakla beraber vaciptir denemez. Zira daha başka görüşler de vardır. Yine bunlardan biri İkrime'den rivayet edildiği üzere peygamberlik şerefidir. Zira peygamberlik iki cihanın hayırlarını hem dünya hem din saadetini gerektiren, genel liderliği içeren ve bundan dolayı başlangıç itibariyle Rahmani lütuf hem de sonuç itibariyle Rahimi lütfu içine alan hayrı kesirdir. Yine üçüncüsü ümmetin alimleridir. Hakikaten ilmen ve ahlaken peygamberlerin mirasçıları olan alimler çok hayırdır. Dördüncüsü Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme tabi olanların ve ümmetinin çokluğudur. Yüce Allah ona o kadar çok hayırlı ashab ve ümmet ihsan buyurmuştur ki cennet ehlinin yarısından fazlası onun ümmetinden olacağı sahih hadislerle vaat olunmuş ve müjdelenmiştir. Beşincisi Allah Resulü'nün evlatlarının çokluğudur. Bu surenin Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin oğlunun ölümü üzerine ona ebter diye edepsizlik etmeye kalkışan düşmanlarını reddetmek için inmiş olması sebebiyle bilhassa bu mana ile müjdelenme dahi pek uygundur. Yani düşmanların zannettiği gibi senin oğullarının hikmet sebebiyle ölmesiyle neslin kesilmeyecektir. Bilakis sana zaman geçmesiyle kesilip tükenmeyecek çok, pek çok nesil vereceğiz demek olur ki gerçekten de öyle olmuştur. Fakat bütün bu manalar söylenmekle beraber tefsircilerin çoğu Kevser kelimesi için çok hayır manasında ısrar etmişlerdir. Çünkü asıl lügat itibariyle en geniş mana odur. Diğerlerine Kevser denilmesi hep bu çok hayır manası itibarıyladır. Bunda dünyaya ve ahirete mahsus tasavvur olunabilen, olunabilen ve henüz tasavvur olunamayan her çok hayır dahil olabilir. Onun için ey Muhammed, şimdi sana verdiğimiz bu Kevser nimetinin şükrünü eda etmek üzere sen de Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Zira Kevser ihsanı bu emirlerin en mükemmel şekilde yerine getirilmesini icap ettirir.
Li Rabbike, Rabbin için kıl. Yalnız Rabbinin Rablık hakkı olarak tevhid ve ihlas ile kıl demek olur. İşte namazın bütün bu düşüncelerle kılınmasının gereğini anlatmak üzere fesalli, namaz kıl emri li rabbike, Rabbin için kaydıyla kaydedilmiştir. Venhar ve kurban kes. Namaz kılmakla beraber kurban da kes, maunü men edenlerin, yani küçük ve basit şeyleri bile vermek istemeyenlerin tersine fedakarlık ederek kıymetli canlı mallardan deve, inek, koyun ve keçi gibi sırf Rabbinin adına hayır için kesiver. Namazı Allah için kıldığın gibi kurbanı da Allah için kes. İkisini de Allah için halis niyet ile yap. Çünkü Allah için olmayan namaz, namaz olmayacağı gibi Allah için kesilmeyen de kurban olmaz. Kurban olmak şöyle dursun, Allah'ın ismi anılmayan ve bilerek terk olunan veya Allah'tan başkasının ismi zikredilerek kesilenler kendi kendine ölmüş hayvan leş gibi yenmesi haram olur. Bu ayette farz namazlara devam ve nafileye de teşvik manası bulunmaktadır. Ayrıca şükür ve ibadet, ibadet için sadece onlarla yenilmemesi ve hatta yalnız namaz gibi bedeni ibadetlerle de kalmayıp kurban kesmek suretiyle mali fedakarlıklarla da bulunulması ve bütün ibadetlerin de ki benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm hep alemlerin Rabbi Allah içindir. Onun ortağı yoktur. Bana böyle emrolundu ve ben Müslümanların ilkiyim. En'am suresinde geçen ayetine göre sadece Allah için yapılmasının gereği vurgulanmaktadır. Bazıları bu suredeki namaz kıl emrinden beş vakit namazı, bazıları da kurban namazı olarak anlamışlardır. Bazılarına göre ise bundan murat kurban bayramı namazı kılmak ve sonra kurban kesmektir. Ama siyak ve sibaka dikkat edildiğinde anlamı şöyle olur. Ey peygamber! Rabbin sana o kadar büyük iyilik yaptı ve o kadar büyük nimet verdi ki şimdi onun için namaz kıl ve kurban kes. Bu emir verildiğinde sadece Kureyş'teki ya da bütün Arabistan'daki müşrikler değil, bütün dünyadaki müşrikler kendi yaptıkları tanrılarına ibadet etmekte ve onlar için kurban kesmekteydiler. Medine'de ümmet için Zilhicce'nin onuncu günü Kurban Bayramı namazı ve kurban meşru kılınmıştır. Fakat ümmet için bu namaz ve kurbanın kesin olarak emredilmesi doğrudan doğruya Kevser suresinin bu ayetiyle değil. Çünkü bu sure Mekke'de nazil olmuştur.
Medine'de Peygamberimizin emir ve sünnetiyle vaki olmuştur. Üç şey benim üzerime yazıldı. Yani farz kılındı. Sizin üzerinize yazılmadı. Duha namazı, uhdiye kurbanı, vitir namazı. Demek ki peygambere farz olduğu halde ümmetine farz olmayan bazı şeyler vardır. Buradaki fesalli, namaz kıl, venhar, kurban kes emirleri de böyle demektir. Nitekim vitir bu mana ile vacip veya ameli farzdır denilir. Bayram namazı kurbanda böyledir. Bununla beraber maldan bir genişlik bulup da kurban kesmeyen bizim cemaatimize yaklaşmasın hadisi ve bir de peygamberimizin şu emri vardır. Kurban bayramında kurban kesiniz. Çünkü o babanız İbrahim Aleyhisselam'ın sünnetidir. Böylece Kurban bayramı namazından sonra kurban kesmek Resulullah'ın fiil ve emriyle sabit olmuştur. Onun ona farz olmakla beraber ümmeti için farz kılınmamış, onun terk etmediği sünneti olarak kararlaştırılmıştır. Böyle bir sünnet ise dinde alametlerden olarak görünen yol olmuş manasına bir sünnettir ki farza yakındır. Bu gibilere kesin farz manasına vacip denilmese de terkinde mescidimize yaklaşmasın gibi tehdit şüphesi bulunduğundan Hanefi fıkhında malum olduğu üzere şüpheli delil ile sabit manasına vacip de denilir ki farz benzeri demektir. Onun için İmam-ı Azam'dan zahiri rivayette vaciptir. Koyun, keçi, deve ve sığır gibi hayvanların erkek ve dişilerinin bayram kurbanı olarak kesilebileceği fıkıhta açıklandığı üzere Peygamberimizin sünnetiyle beyan olunmuştur. Kur'an'da genellikle namaz, zekat ile beraber anılır. Burada ise zekattan söz edilmemiş, kurban kes denilmiştir. Çünkü kurbandan maksat zekat gibi fakirlere yapılacak bir yardımdır. Böylece bu en kısa surede de fakirlere yardım hedef alınmıştır. Buraya kadar söylenenleri şöyle özetleyebiliriz. Sana o Kevser'i verdiğimizden dolayı haydi sen Rabbinin lütfuna hem kalben hem dilinle hem bütün azalarınla yani bedeninle ve malınla her yönüyle şükretmek üzere Rabbin için ihlas ile namaz kıl, namaz kılmakla beraber kurban da kes. Ona böyle tevhid ve ihlas ile fedakârene ibadet ve kulluk et ve çok hayır işleyerek sana verilen nimeti an.
Çünkü Rabbinin sana olan ihsanının kesilme ihtimali yoktur. Kur'an-ı Kerim'i okuyan her bir müminin bütün Kur'an ayetlerini kendisine nazil oluyor gibi düşünmeli ve Kevser suresinin bu ayetlerinden şu dersi almalıdır. Allah'ın kendisine bugüne kadar verdiği Kevser'i, yani birçok nimeti düşünüp ihlasla namaz kılmalı ve kurban kesmelidir. Ve üçüncü ayet-i kerime. Şüphesiz ki asıl soyu kesik olan sana buğz edendir. Doğrusu seni kötüleyendir ebter. Doğrusu senin şaniin, sana şena, şenaane olan, buğz, kin tutan, hınç besleyen her kim olur, olursa olsun hüvel ebter, odur ancak ebter. Ardı arkası kesilecek, nesli ve nesebi, iyi adı, sanı kalmayacak, bütün hayırlardan kesilecek odur. Sen değilsindir ey Muhammed. Senin ardınca gelecek hayırlı neslin de evladın gibi tabilerin, tabi, tabilerin ve ensarın sevgili ümmetin de çoğalacak. Dinin, kitabın, güzel adın, feyiz ve lütfun baki kalacak. Ahirette de beyanı sığmaz, kesilmez, tükenmez mükafata ereceksin. Böylece Kevser'e çok hayıra buğz edenin, onu sevmeyenin hayırsız kalacağında ise şüphe yok, yoktur. Ebter esas manası kesik demek ise de örfte kuyruk kesilmesinde yaygın olmuştur. Kuyruk arkada olmak hasebiyle sonunda arkası olmayan, yani zürriyeti olmayan, kendinden sonra eseri kalmayan kimselere ve sonu gelmeyen kimselere, sonunun da hayır olmayan işe de istiare suretiyle ebter denilmiştir. Önemli olan herhangi bir işe Allah'ın ismiyle başlanmaz ise o iş ebterdir. Hadisinde ebter sonu gelmez, sonunda hayır olmaz, eksik, güdük kalır demektir. Sana oğlunun vefatından dolayı ebter diyerek buğz edip sövenin kendisi her manasıyla ebterdir. Çünkü sana öyle buğz edenlerin hepsi hakikatte mutlaka ebterdir. Gerçekte Resulullah'a buğz etmiş olanlar hep ebter olmuşlardır. Yani maddi bakımından nesil ve nesebi veya manevi bakımdan hayır ve zikri kesilmiş, nihayet düşük ve zelil olarak kötü isim olup gitmişlerdir. Zürriyeti eseri bulunanların da evlatlarından, eserlerinden hayır ve fayda kalmamıştır.
Peygamber Efendimiz'e ebter diyenler onun erkek evladının vefatını bahane etmişlerdir. Halbuki kız evladı ve onların evladı ve evladının evladı da zincirleme olarak evlattan, torunlarından, zürriyetten olduğundan dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyu kesilmemiştir ki soyu Hazreti Fatıma'dan devam etmiştir. Bununla beraber Resulullah'ın müteaddit erkek evladı da olmuşken bunların uzun yaşamayıp da onun neslinin yalnız kız evladından çoğalmış olmasının da elbet bir manası ve hikmeti olması gerekir. Bu da peygamberlerin sonuncusu olması ile izah edilmiştir. Onun ruhani kuvveti gibi cismani kuvvetinin de feyiz ve kemali açıklanmak üzere kendisine hem oğul hem kız nesiller verilmiş. Fakat peygamberlik şerefi kendisiyle bitirildiği ve bundan dolayı onun dini, kitabı kıyamete kadar baki olup kendisinden sonra peygamber gönderilmeyeceği cihetiyle oğullarının kendisinden sonra yaşamaları halinde peygamberliğe mazhar edilmeleri bu hikmete uygun olmayacağı gibi nübüvvetsiz olarak kalmaları da tam manasıyla hayırlı evlat olmalarına engel ve şanlarına eksik olacağından onların masum olarak vefatları hem kendi haklarında hem de Allah Resulü hakkında daha hayırlı, daha kutsi olmuştur. Oğulları kendisinden sonra yaşadıkları takdirde peygamberliğe mazhar edilmeyince hiç olmazsa dini lider olması yakışırdı. Bu ise dini liderlerin, liderliğin bu işi ehliyetten çok babadan oğula geçme adeti başlatacağından böyle bir adetin Muhammedi nübüvvetin genel, genelliğine aykırı bulunurdu. Kadınlarda ise peygamberlik ve imamlık söz konusu olmadığı için peygamberimizin kızları hakkında bu mahsurlar meydana gelmez. Bundan dolayı Resulullah'ın neslini kız evladından devam ettirip de erkek evladının fazla yaşamamasının açık olan makul hikmet ve manası bu iki sebeple özetlenebilir. Kendisinden sonra peygamberlik olmaması ve dini liderliğin de babadan oğula geçme adetinin başlatılmaması. Yoksa cahiliye Araplarının zannettiği gibi oğullarının vefatıyla zürriyetin büsbütün kesileceği ve kız evladının evladı, evlat ve zürriyetinden sayılmayacağı için değildir. Ve belli ki bu son ayet gaybla ilgili haberleri de içermektedir. Kafirler Efendimizin maddi, özellikle manevi neslinin kesileceğini, adının şanının unutulacağını bekleyerek böyle söylemişlerdir. Ama her nesilden yüz milyonlarca ona tabi olan, bütün dünyadaki milyonlarca mescidi dolduran Müslüman cemaat, bu surenin ifade ettiği ilahi bereketin pek çarpıcı örneğidir. Fatiha suresinin tefsirinde de söylediğimiz gibi, Kur'an-ı Kerim'in ana gayeleri dörttür.
Tevhid yani Allah'ın birliği, nübüvvet yani peygamberlik, ahiret, ibadet ve adaleti de kapsayarak istikamet. Kur'an'ın en kısa suresi olan Kevser suresinde bile Kur'an'ın bu ana gayelerini görmek mümkündür. Birincisi neydi? Biz sana verdik diyerek Allah'ın varlığına ve birliğine işaret vardır. İkincisi sana verdik demekle peygamberimizin peygamberliğine işaret vardır. Üçüncüsü Kevser verdik denilmekle de ahirete işaret vardır. Çünkü Kevser'in manalarından birisi de biraz önce söylediğimiz gibi cennette peygamberimize verilen bir havuz olup onun ümmeti oradan su içecektir. Dördüncüsü Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Emrinde de ibadet ve adalete işaret vardır. Namaz ibadetine devamla istikameti koruma ve kurban etinden fakirlere de verme emriyle bir bakıma adaleti temin vardır. Evet, Kevser suresinin tefsiri bu şekildeydi. Haftaya Kafirun suresinin tefsiriyle dersimize devam edeceğiz inşallah. Selamun aleyküm, selamette kalın inşallah.